Gelen öğrencilerin genellikle yaptığı şeyler arasında işte geleyim.
Dengeye daha dikkat etmeli İrlanda. Aldığı, göçmen olarak aldığı insan dengesine daha dikkat etmeli.
Belfast güzel. Selamlar. Bugün neredeyiz?
Limerick'teyiz.
Limerick'teyiz.
Limerick City Center'dayız.
Evet, şahane.
<laughs>
Aslında şöyle, buradaki İrlandalılardan gördüm, Limerick gibi bir şey söylüyorlar.
Limerick, evet. Tam Limerick demiyorlar, Limerick. Limerick.
<laughs> Evet ama biz yani Limerick diyebiliyoruz açıkçası baya.
<laughs> Diyoruz, kendi aramızda diyoruz.
<laughs> Türkler, yani bu normalde Dublin'e Dublin diyorlar.
Limerick. Evet.
Drogheda'ya Drogheda diyorlar.
Drogheda.
Açıkçası İrlanda'da her şeyin farklı telaffuz edildiğini görebiliyoruz.
Aynen. Limerick.
Peki burada ne kadar süremiz oldu?
Burada 2 aydır buradayım. Öncelikle ben Efecan Kalafatoğlu. Yani İstanbul'dan geliyorum.
Tabii, doğru.
2 aydır buradayım. Mayıs ayının sonunda geldim. 2 aydır burada yaşıyorum. Yani genel olarak mutluyum. Şehir oldukça büyük ve çok sosyal ortamı çok geniş. Sosyal imkanları geniş. Müzeleri, eğlence parkları, parkları, barları, kafeleri, traditional mekanları, pazarı, özellikle pazar günleri, cumartesi pazar kurulan sebze meyvenin her türlü doğal gıdanın olduğu Milk Market diye geçiyor burada. Kesinlikle çok güzel. Gidiyor.
<laughs> Şahane. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.